Söyleyeceğim bu dört kuralı hayatımıza tatbik edersek hangi durumla karşılaşırsak karşılaşalım hep huzurlu olacağız, mutlu olacağız demektir. Bunu nereden mi çıkartıyoruz? Tabii ki Kur'an-ı Kerim'den. Estağfirullah. Necm otuz iki. Fela tezekku enfusekum. Nefsini hiçbir zaman temize çıkartma. Kural bir. İkinci kuralımız Haşir on dokuz. Ve la tekunu kellezine nasullaha fe ensahum enfusehum. Eğer Allah'ı unutursanız Allah da sizi size unutturur. Sizi öyle bir hale sokar ki o bocalama içerisinde ömrünüzü heba edersiniz. Ne kendinizi hatırlarsınız, ne çevrenizi, ne de Allah'ı. O halde Allah'ı unutmayacağız. Üçüncü kuralımız Nisa yetmiş dokuz. Ma asabeke min hasanetin feminallahi ve ma asabeke min seyyiati femin nefsik. Bir iyilik sana dokunuyorsa bu Allah'tandır. Sana bir kötülük dokunuyorsa bu kendi nefsindendir. O halde iyiliği kendimizden bilmeyeceğiz, kötülüğü de asla başkasına atfetmeyeceğiz. Üçüncü kuralımız buydu. Dördüncü kuralımız ise Kasas seksen sekiz. Kulli şeyin, kulli şeyin halikun illa veçheh. Allah'tan başka her şey yok olacaktır. O halde Allah'ın dışındaki hiçbir şeye gönül bağlamamak gerekir.